Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çilek topluyorum. Hem bahçe suluyorum hem de çilek topluyorum. Annem gelip toplamamış iki gündür. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Çilekler çok güzel verim veriyor. Ama bundan sonra olmaz herhalde, çünkü havalar burada o kadar soğudu ki şu an inanın kollarım buz kesildi. Çok soğuk. Hatta bitkiler de artık yaprak dökmeye başladı. Hiç sevmediğim bir zaman sonbahar geliyor. İstemesek de. Keşke hep ilkbaharda kalsak. En çok sevdiğim mevsim ilkbahar. Yağmurların bol olduğu, serin ve yeşilliğin bol olduğu bir zaman. Siz hangi mevsimi seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Ayrıca herkese tavsiye ederim, organik çileğinizi bu şekilde yetiştirin. Ben asla pazara gitmiyorum. Kendi sebzemi, meyvemi bu şekilde yetiştiriyorum. Hiçbir şey istemiyor. Sadece ne bir dallarını alacaksınız, budama yapacaksınız. O da bir haftadır budamasını da yapmıyorum. Mesela bu fazla dalları aldığınız zaman bitki daha da güzel çilek döküyor aslında. Ben tek bir kere fazla dallarını aldım, seyrelttim. O da zaten kış geldi. Artık da kalsın. Bu dalları da bıraktım. Bunlarla fide üreteceğim. Arkadaşlardan isteyenler var. Onları tedarik etmek için. Çilek çok verimli bir meyve. Bir kere aldığınız zaman her zaman meyvesini alın, yiyin. Ayrıca sarkan dallarıyla da rahatlıkça üretip çoğaltabilirsiniz. Örneğin bu kolları çok güzel hemen üreyip çoğalıyor. Hatta kolunu köklendirip güzel bakımını yaparsanız o yıl içerisinde verim bile alabiliyorsunuz. Annem hemen topladığımı gördü. Annem de yardıma geldi. Gündüz toplamıyor.
Benim oğlum topluyor ya.
Bak her şey senin için anne. Dalında çürüyor. Sen yemiyorsun. Bunu iki günde bir toplayacaksın ki ziyan olmasın. Yazık günah, daha dalında kurumuş.
Üstünde yediklerim kaldı. Toplayamıyorum o kadar.
Kurban oldum mu? Senin için her şey.
Ben sana kurban olayım yavrum. Sen gençsin.
Maşallah, Allah nazardan saklasın. Bu soğukta çok güzel, bereketli yine.
Seneye daha çok olur. Daha yeni ya. Küpeli küpeli olmuş. Çiçekleri koparma Hikmet.
Örneğin burada kurumuştu arkadaşlar. Kendi dallarından köklendirdim bunları tekrardan. Görüyorsunuz. Bu daldan.
Bu yanı tut hele.
Çok güzel de gelişiyor. Siz de örneğin birkaç tane seyrek seyrek yapıp dikip de çileklerin dallarından çoğaltabilirsiniz. Çilek tez çoğalır. Yeter ki güzel bakımını yapın. Örneğin anne şu dallar bitti ya, meyve kalmadı mı bu dalları sök ki yeni dallar çıksın.
Hı. Neden? Öyle mi?
Tabi meyve vermez yoksa. Mesela bak burada bu dal bitti ya, bunu sök at. Bak burada bu dalda da kalmadı.
Bu yandakiler toplayamıyor. Ben bu yanı bak.
Daha kalmadı ya. Allah bereket versin. Allah'ıma şükürler olsun.
Yukarılar topladım.
Çok güzel.
Yukarılar topladım.
Topladım anne.
Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Bak hele arkadaşlara selam söyle.
Hadi bak.
Anne.
Hı.
Bak hele.
Herkese selam.
Hadi hayırlı akşamlar, afiyet olsun.
Hadi iyi akşamlar.